Değerli İl Başkanım, il ve ilçe yönetimimiz, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, kongremize iştirak eden muhtarlarımız, tüm siyasi parti temsilcilerimiz, nezaketiniz için çok teşekkür ediyor, hepinize şükranlarımı sunuyorum. Burada bulunma amacımız Demokrasi ve Atılım Partimizin birinci olağan ilçe kongremizi gerçekleştiriyor ve partimiz adına Güzide Samsun'umuzun ilk ilçe kongresini yapıyor olmamız. Şahsım adına oy veren tüm delege arkadaşlarımıza şükranlarımı sunuyor, teşekkür ediyorum. Bu sayede partimiz adına Alaçam Kurucu İlçe Başkanlığı'na bizleri layık gören başta Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan Beyefendi'ye ve Sayın İl Başkanımız Avukat Kebire Birer Türk Hanımefendi'ye sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum burada. Bilindiği üzere Alaçam, Samsun ilimizin küçük ve şirin bir ilçesidir. Alaçam'ımızın devası olma yolunda çıktığımız bu yolda şu an burada önemli bir adım atmış bulunuyoruz. Çorak bir toprağa yağmur damlası nasıl düşüp can suyu olmuşsa bugün bu salonu dolduran ve koronavirüs nedeniyle bu programa iştirak edememiş, dilek ve temennilerini bize bildirmiş herkese en içten dileklerimi, şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Demokrasimizin ve kültürümüzün bir parçası olarak olaylara başka pencerelerden bakıyor olsak da ortak değerimiz olan Alaçam'ımızı önceleyerek, ötekileştirmeden ve çözüm odaklı bir siyaset anlayışı içinde olacağız. Bu anlamda tüm ilçe idari yönetim kadroları, siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları ve halkımız ile istişare anlayışını gözeterek derde deva olmaya hazırız. Yerel yönetimler insanımıza dokunma adına ortak bir paydada buluşarak ideallerimizi gerçekleştirmek çok önemli bir fırsat. Demokrasi ve Atılım Partisi Alaçam İlçe Yönetimi olarak bu anlayışın genel siyaset dilinden uzak, çok daha etkin bir anlam içerdiğinin farkındayız. Bununla birlikte koronavirüsten vefat eden kişilere Allah'tan rahmet, şu an tedavi gören herkese acil şifalar diliyorum. İzmir'de meydana gelen depremde vefat eden, hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, kalanlara acil şifalar ve ailelerine sabırlar diliyorum. Ve bizleri yakından takip eden Samsun basınına ve ilçemizin güzide basın temsilcilerine teşekkür ediyorum. Biz bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatarı diyerek bir ideal, bir dava ve bir misyonla bütünleşmiş davanın temsilcileriyiz. Bundan sonra Necip Fazıl'ın dediği gibi tohum saç bitmezse toprak utansın, hedefe varmayan mızrak utansın, koşmana bak sen küheylan, çatlarsan doğuran kısrak utansın. Evet, diğer taraftan halkımızın sorunlarının, isteklerinin, önerilerinin takipçisi olarak ilçemiz kaynakları ölçüsünde yapılması gereken her ne varsa yapmak için hep beraber buradayız ve deva olmaya hazırız. Evet, son olarak sözlerime son verirken bu güzel ortamın oluşmasında emeği geçen arkadaşlarımıza, Tüm konuklarımıza teşekkür ediyor. Kongremizin ülkemiz ve ilçemiz adına hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Deva geliyor, sefa geliyor.